Selam Muhammed, bu hafta ne anlatacağız?
Selamlar Cem. Bu hafta hem anlatacağız hem de uygulayacağız. Geçen hafta Payoneer hesabımızı açmıştık Amazon için. Bu hafta da Payoneer banka hesap dökümü nasıl alınır? Yani bank statement nasıl alınır? Bunu göstereceğiz. Tüm ince detaylarıyla tabii ki. Bu belgeye nerede ihtiyacınız var? Bu belgeye Amazon hesabı açarken Amazon sizden bank statement ya da kredi kartınızın ekstresini istiyor. Kredi kartı ekstresi sunuyoruz biz genelde ama bunu Payoneer üzerinden yapacağız bu video serisinde. Adım adım Amazon videoları hız kesmeden devam ediyor.
Peki bank statement nedir?
Bank Statement az önce de <laughs> söylediğim gibi banka hesap dökümü Türkçesi. Payoneer aslında bir banka ve dolar hesabımızın dökümünü alacağız. Payoneer'in en güzel yanı bu dökümanı tamamen Amazon'a göre veriyor. Hatta üstünde Amazon logoları falan var. Birazdan göreceksiniz. Payoneer Bank Statement'ları genelde kabul oluyor. Bir ara olmuyordu. Bakın geçen videolarda duymuş olabilirsiniz bunu benim ağzımdan. O dönemlerde mesela Payoneer Bank Statement'ı kesinlikle kabul etmiyordu. Biz de o ara ekstraya bayağı yüklendik. Kredi kartı ekstresi göndererek hesaplarımızı açıyorduk Amerika Amazon'da. Şu an tekrar bank statement'ları bir anda kabul etmeye başladı. Bu işler böyle. Bir gün öyle olur, bir gün böyle olur. <laughs>
Güncel bir şekilde takip etmeye devam etmek lazım.
Aynen, güncellik çok önemli. Mesela bugün bu tarihte kabul ediyor ama yarın ne olur bilemiyorum. Şimdi yarın izliyorsan aşağıya yorum yapabilirsin. Kabul ediyor mu etmiyor mu diye. Ya da biz bir açıklama yaparız kabul etmemeye başlıyorsa. Tamam, o zaman başlıyorum hemen. Payoneer ekranımızdayız. Bu adımda solda bir menü var. Payoneer ekranı da değişti bu arada. Yeni değişti. Geçen videoda bahsetmiştik. Soldan Account Activity tarafına tıklıyorsunuz. Tıkladık. Burada Report and Statement başlığı adı altında Account Statement for Amazon var. Buraya tıklıyoruz. Devamında bize hangi Payoneer hesabınız için bir bank statement istiyorsunuz diye soruyor. GBP var, USD var bizim hesabımızda şu an. USD yani dolar olanı seçiyoruz. Dolara tıklayınca buradan detayını istiyor. Zaten bir tane dolar hesabımız var. Çıkan seçeneği açıp tıklıyoruz. Devamında Next diyorum. Şimdi isim soy isim soruyor. Amazon hesabınızdaki kayıtlı isim soy isim olacak tabii ki. Büyük harflerle her zamanki gibi Türkçe karakter kullanmadan isim soy isim giriyoruz. Devamında satıcı hesabınızın e-mail adresini soruyor. E-mail adresimizi buraya giriyoruz. Kısa bir dipnot. Yeni mail adresi açın ve Gmail açın. Diğer programlarda mesela Hotmail'de Outlook'tan bağlanıyorlar değil mi? Outlook mu? Outlook'tan bağlanıyorlar ve bazen Outlook hani mailleri göstermiyor. Önemli bir mail olmuş oluyor ve göremiyorsunuz. O yüzden bir tane Gmail hesabı açın kendinize. Sonrasında o hesabı sadece Payoneer ve Amazon'da kullanabilirsiniz.
Buradan ülkemizi seçiyoruz. Biz Türk hesabı açıyoruz şu anda. Türkiye'yi seçtim. Eğer Amerika'da bir şirketseniz Amerika'yı seçeceksiniz tabii ki. En kritik bölümlerden biri adres bölümü. Yine Türkçe karakter kabul etmiyor ve Amazon hesabınızdaki adresle %100 uyuşması gerekiyor. Burası çok önemli. Adresimin birinci satırını kopyaladım, yapıştırdım. Tabii ki buralar blur olacak. Payoneer'de ilçe bölümü yok. O yüzden birinci satırın sonuna ilçenizi ekleyebilirsiniz. Bir boşluk bırakarak. Bir alt satıra ilinizi yazıyorsunuz. Yine buralarda Türkçe karakter kullanmıyoruz. Posta kodumuzu yapıştırdım. Burayı bir tekrar gözden geçirin. Double check. Sonrasında hiçbir sıkıntı yoksa Download butonuna basabilirsiniz. Evet, Payoneer Bank Statement şu anda indirildi. Açıyorum. Evet, şu anda Bank Statement'ımız bu şekilde görünüyor. Muhtemelen buraların hepsi blurlu olacak. Yapacak bir şey yok. Kişisel bilgiler var. O nedenle blurlu olacak. Evet, şu anda Payoneer Statement'ımızda hiçbir şey yok. Her şey temiz. Hepsi bu kadar. Bu alanda yine routing number'ınız var. Amazon hesabınıza gireceksiniz ve account number'ınız var. Bunları zaten bilgisayarınıza kaydedeceksiniz. Sonrasında buradan kopyalarsınız. Hesabı açarken oraya girersiniz. Bir sonraki videoda da satıcı hesabı açacağız artık Cem'in üzerine. <laughs> O videoda görüşürüz diyelim. Var mı sormak istediğin bir şey?
Valla sormak istediğim, ne zaman benden bütçe alacaksın, ne zaman ürün giriyoruz abi? Ben de artık Amazon'a giriyorum bir videographer olarak.
Evet. Evet. Kurs satın aldın mı? <laughs>
Kurs. <laughs> Bize de mi kurs?
Öğreneceksin zaten. Bak adım adım videolarını çekiyoruz. Öğrenmiş olacaksın. Seninle de gireceğiz mutlaka bir ürüne.
Aynen öyle. Çok teşekkürler o zaman. Görüşmek üzere herkese.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
My money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. Feet two in a compact, no slack. Got a knack to relax in my mind.